Merhaba değerli dostlarım. Osmanlı Tarihine Seyahat programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda Avrupa'da düşünce yaşamında ve sanat alanında gelişmeleri soru ve cevaplarla arz etmeye çalışacağım. Birinci sorumuz, skolastik düşünce nedir? Cevap, kilisenin neye doğru dediyse onun doğru kabul edilmesidir. Kilisenin yanlış dediğinin yanlış kabul edilmesidir. Orta Çağ'da kilise kendi gücünü ve otoritesini kabul ettirmek için okur yazarlığı yasaklamıştır. Okur yazar olmak sadece kilisenin elindeydi. Avrupa'da insanlar bilerek cahil bırakılmışlardır, kilisenin sözünün dışına çıkmasınlar diye. Avrupa'da okur yazar oranı %2 civarındaydı. Papazlar ve soylular okur yazardır. Halka yasaktı. Aynı dönemde Osmanlılar'da bu oran %13'tü. Bunlar sadece okur yazar da değillerdi. Çok iyi yetişmiş yabancı dil bilen, bugünkü profesör seviyesinde insanlardı. Tekke ve zaviyeler her mahallede halkı eğitmekteydi. Osmanlılar'da insanlar ya alim ya da arifti. Eğitimde mucize. İslamiyet'in ilk emri oku ayetidir. Müntesiplerinin %100'ünü okur yazar yapmayı başaran tek ve ilk insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Müslüman olan herkes Kur'an ayetlerini ezberlemek için okuma öğreniyorlardı. Ümmü peygamberin mucizelerinden biridir. Yine dünyada örneği olmayan tek uygulama Bedir Savaşı'nda yapılmıştır. Esirlerden, Müslümanlardan 10 kişiye okuma yazma öğreten her esiri serbest bırakmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya da bunlara yardım eden ol, dördüncüsü olma demiştir. Soru: Rönesans nedir? Cevap: 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmelere Rönesans denir. Soru: Rönesans'ın en büyük sebebi nedir? Cevap: Müslümanlardır. Çünkü Müslümanlar İspanya'da ilmin ve sanatın zirvesine çıkmışlardır. İspanya'daki Müslüman üniversitelerinde Avrupalı gençler eğitim görüyorlardı. Batı'da İspanya, Doğu'da Osmanlı ve Güney'de Sicilya'yı da ele geçirmiş olan Müslümanlar her yönden Avrupa'yı kuşatmışlardı. İlim, sanat ve zenginlik Müslümanların elindeydi. Avrupalılar Müslümanlar gibi olmak için Rönesans'ı yaptılar. Soru: Avrupa'da Rönesans'ın en çok etkilendiği Müslüman Endülüs'ten, yani İspanya Müslümanları bahseder misiniz? Cevap: Müslüman ülkelerin yöneticileri yani sultanları mutlaka şair olarak yetiştirilirlerdi. Çünkü şiir ince bir ruhun, hassas bir algılamanın ve duymanın adıdır ki tamamen insanidir. Kelimelerin desenlenmesidir. Osmanlılar'da da bu gelenek yıkılana kadar devam etti. Fatih, Kanuni ve Yavuz Sultan Selim dönemlerinin en meşhur şairleriyle boy ölçüşebilmişlerdi. 3. Selim ve 5. Murat hem şair hem de bestekardılar. 1085'te Endülüs Müslümanları astronomide zirvedeydi. Gezegenlerin yerlerini tespit etmiş ve bunların yerini gösteren usturlopları hazırlamışlardı. Ekvator bulundu, enlemler ve boylamlar yapıldı. İngilizler buradan aşırdılar. 6. Alfonso Toledo şehrini aldığında bu hazineleri gördü ve sahiplendi. Cordoba, Endülüs Emevi Devleti'nin başkentidir. 9. yüzyılda nüfusu 200 bindi. Bütün sokakları taş döşeliydi ve geceleri aydınlatılıyordu. Londra, Paris aynı duruma 16. yüzyılda Rönesans'la ancak ulaşabildi. Cordoba'nın her sokağında kadın ve erkekler için hamamlar vardı. Kaynaklar 1000'den fazla hamam olduğunu belirtiyorlar. Şehrin tüm sokaklarını gezen tertemiz sular, kanallar da dolaşıyordu. Ve abdestler günde 5 defa su sıkıntısı olmadan alınıyordu. Avrupa'da temiz su bulmak zordu. Kuyulardan su çekmek için insanlar çoğu kez kavga ediyorlardı. Tıp bilimi çok ileriydi. Doğumda bugün bile kullanılan forceps aleti yapılmıştı. Farmakoloji ve patoloji tamamen İslam bilginlerinin eseridir. Granada şehrindeki El Hamra Sarayı bugün İspanya'nın en çok turist çeken yerlerindendir. Çünkü bu saray o dönemin geleneklerini, sanat dehasını ve bilimsel hesaplarını göstermektedir. Fransız eski ateistlerinden Garaudy Müslüman olma sebeplerinden birisi olarak El Hamra Sarayı'ndaki şaheserliği söylemektedir. Bu eserleri yapan ve yaptıran din hak din olabilir, başka izahı yok demiş ve Müslüman olmasının sebebi olarak bunu söylemiştir. Bugün dünyanın bütün ülkeleri nasıl İngilizce öğrenme yarışındaysalar o zaman da Arapça öğrenmek için çalışıyorlardı. Birçok Avrupa sarayında Arapça saray dilidir. Çünkü Müslüman dünyasındaki gelişmeleri başka takip etme yolu yoktur. Dante gibi Avrupa'nın önemli düşünürleri Arapçayı öğrenmişlerdi. Michel Scott önemli bir isimdir Avrupa Rönesansı için. Çünkü bu kişi İspanya'da tahsil görmüş, kendisi gibi orada tahsil görenleri bir araya toplamıştı.
Bunlar Endülüs kültürünü ve kütüphanelerini Sicilya'ya taşıdılar. Rönesans'ın İtalya'da başlama sebebi budur. Çünkü Sicilya Kralı 2. Frederick bu komisyonu korumuş ve teşvik etmiştir. Masraflarını karşılamıştır. İlk oryantalizm hareketidir bu aynı zamanda. Oryantalizm şudur: Avrupalıların önce İslam ülkelerinden sonra da işgal ettikleri tüm ülkelerden kültür, dil, sanat ve din gibi değerleri inceleyip içini boşaltmalarına denir. Oryantalizmin amacı insanları kendi kültür, dil ve dinlerinden uzaklaştırmak, şüpheler uyandırmak, güven sarsmaktır. Böylece Avrupa kültürünü ve üstünlüğünü kolayca benimsetmek, yaymaktır, Avrupalılaştırmaktır. Bütün dünyada giyim, kuşam, yemek kültürü ve dükkanların tabelaları gibi her şey hızla Avrupalılaşmıştır. Yani oryantalizm başarıyla devam etmektedir. Bugün İspanya'da Mezoroplar adı verilen bir topluluk yaşamaktadır. Bunlar Arapça konuşan Hristiyan İspanyollardır. Endülüs hayranı olan atalarının yolundan gitmektedirler. Soru: Rönesans'ın diğer sebepleri nelerdir? Cevap: Birincisi matbaa ve kağıdın kullanılmasıyla özgür düşüncenin artması. İkincisi coğrafi keşiflerle Avrupa'nın hızla zenginleşmesi. Üçüncüsü yazar, şair ve sanatçılara sponsor olan zenginlerin varlığı. Dördüncüsü zenginliğin ve özgürlüğün getirdiği güven dahi sanatçıları ortaya çıkardı. Beşincisi İstanbul'un Türkler tarafından fethi Avrupa'da şok tesiri oluşturdu. Avrupalıların hırsını artırdı. Soru: Rönesans sanatçıları deyince kimler akla gelir? Cevap: Rönesans sanatçıları yüzlercedir, binlercedir ama ilk akla gelenler İtalyan sanatçılardır. Bazıları Michelangelo, Leonardo da Vinci, Donatello, Rafael'dir. Ninja Kaplumbağalarını hatırlayın. Bu isimdeki çizgi film kahramanları Rönesans sanatçılarının adıdır. Çizgi filmle Rönesans sanatçılarını dünya çocuklarına ve bizim çocuklarımıza öğretmişlerdir. Soru: Rönesans sanatçılarından başka kimleri sayabiliriz? Cevap: Machiavelli, İtalya'da Thomas, Campanella, Bramante, Fransa'da Pierre Lescot, Jean Bullant, Rabelais, Ronsard, Montaigne, Jean Bodin. Almanya'da Albrecht Dürer, Reuchlin, Reuchlin, Martin Luther, İngiltere'de Shakespeare, Thomas More, İspanyol Cervantes ve eseri Don Quixote Rönesans'ın unutulmazlarıdır. Cervantes Osmanlı'da esir kalmıştır. Esirliği bitince ülkesine dönmüş ve Don Quixote'u yazmıştır. Eserde Osmanlı etkisini görmekteyiz.
Soru: Osmanlıların Avrupa'daki Rönesans'ı takip edemediği söylenir, doğru mudur? Cevap: tamamen yanlıştır, iftiradır. Çünkü Fatih, İtalyan ressam Bellini'ye resmini yaptırmıştır. İtalya'da derebeylikleri yıkan büyük topları yapmıştır. Fatih'in oğlu 2. Bayezid'in
Leonardo da Vinci'ye,
İstanbul Boğazı'na bir köprü projesi verdiğini biliyoruz. Rönesans'ın bu en ünlü mimar ve ressamı
Leonardo da Vinci
İstanbul Boğazı'nı düşünüp çizdiği plan ve projeler padişaha gelince Türk mühendis ve mimarlardan geçer not alamamıştır. Çünkü teknik ve hesap hataları ortaya çıkarılmış,
Leonardo da Vinci'ye
projesi geri gönderilmiştir. Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş dönemini içine alan 1451'de Fatih'in ikinci kez padişah olmasıyla başlayıp Sokullu Mehmet Paşa'nın öldüğü 1579 yılları arasındaki 128 yıllık dönemidir. Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gibi padişahların 15 ve 16. yüzyılda Avrupa kıtasından habersiz olduğunu düşünmek tam bir cehalettir. Soru: reform nedir? Cevap: 16. yüzyılda Avrupa'da din alanında yapılan yeniliklere reform denir. Soru: reformun önderi kimdir? Cevap: Alman asıllı Martin Luther. Soru: reform niçin olmuştur? Cevap: Hazreti İsa hayattayken kendine inanan insanlar, yani havariler 11 kişiydi. 300 yıl boyunca ise Hristiyanlar Romanların zulümlerine rağmen çoğaldılar. Önü alınamayan bu çoğalma karşısında Bizans İmparatoru 1. Konstantin Hristiyanlığı devletin resmi dini ilan etti. Ama Hristiyanlığa eski Roma'nın inançlarına da uyarladı. Eski Yunan'daki yarı insan yarı tanrı olan Herkül'ün yerine Hazreti İsa'yı getirdiler. Tevhid inancı bozuldu ve teslis, yani üçleme, Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs inancı getirildi. Gerçek Hristiyanlar dinsiz kabul edildi ve yok edildi. Hristiyanlık bozuldu, Katolik ve Ortodoksluk olarak iki büyük mezhep oluştu. Papa günahları affediyor ve cennetten yer satıyordu. Roma imparatorlarının zulmünü alkışlıyordu. İncil yüzlerce olmuştu ve dörde indirilmesi için İznik'te iki defa konsül toplanmıştı. İncil'i sadece papazlar okuyordu ve doğruyla yanlışı sadece papazlar bilirdi. İnanmayanlar aforoz edilirdi. Katolik papazlar evlenmezdi ama cinsel sapmalar yaygındı. İşgal edilen topraklarda insanlar papazların zoruyla Hristiyanlaştırıldılar. Kabul etmeyenler öldürüldüler. Eskiden Roma hükümdarlarının Hristiyanlara yaptığı zulümleri artık papazlar Hristiyan olmayanlara yapıyorlardı. Soru: Reformun itirazları nelerdir? Cevap: birincisi, İncil'i herkes okumalıdır. Allah ile arasına girilmemelidir. İkincisi, günahları affetme Allah'ın işidir. Papazlar halkı kandırıyor. Üçüncüsü, papazlar da insandır ve herkes gibi evlenmelidir. Martin Luther'in bu fikirlerinde İslamiyet'ten etkilendiğini bütün tarihçiler söylüyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın desteği bilinmektedir. Soru: Martin Luther'in bu fikirleri nasıl sonuçlandı? Cevap: yeni mezhepler ortaya çıktı. Protestanlık, Kalvinizm ve Anglikanizm gibi. İkincisi, Avrupa Birliği devletleri Protestan mezhebinde olanların kurduğu devlettir ki aynı zamanda din özgürlüğünü simgeler, dine daha özgürlükçü devletler kuruldu Batı'da. Soru: Protestanlık nerede başladı ve yayıldı? Cevap: Almanya'da başladı, zamanla İsveç, Norveç, Danimarka'ya da yayıldı. Soru: Reformun sonuçları nelerdir? Cevap: Papalar ve Katolik Kilisesi eski gücünü, güvenini kaybetti. İkincisi, din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Laiklik ortaya çıktı. Teslis inancı tevhide dönüşmediği için reform bence olmamıştır. Tarihsel yeniliklere reform dememeliyiz. Soru: bazıları İslam'da da reform olmalı diyorlar, ne dersiniz? Cevap: reform insanlar eliyle yapılır. İnsanın eliyle düzelen dine din denir mi? İkincisi, reformun olması için deforme olması lazım. İslamiyet geldiği günkü kadar taze ve orijinal. Üçüncüsü, İslamiyet'i de diğer dinler gibi bozmak isteyenler vardır. Sadece bozmak istiyorlar. Müslümanlık taptaze ama Müslümanların reforma ihtiyaçları var. Müslümanlar Müslümanlıkları neyse onu Müslümanlık sanıyor. Çalışkan olmalı, dürüst olmalı, cömert olmalı ve ibadetleri yapmada iradeli olmalıdır. Bahane üretmemeli, namazla ve sabırla Allah'tan istemelidir. Dördüncüsü, Türkiye'de ve bütün Müslüman ülkelerde 200 yıldan beri yeni bir sınıf ortaya çıkmıştır. Bunlar kendi dinlerini bilmiyorlar ve sevmiyorlar. Sadece dini değil, bir dini yaşamaya çalışan dindarları da Müslümanları sevmiyorlar. Bunu direkt söylemedikleri için dinin yani İslam'ın adını irtica, Müslümanın adını da mürteci koydular. Kılık, kıyafet ve yaşam yani hayat tarzıyla Avrupalıya hayran olan bu yeni sınıf insanlar Avrupa'yı taklit etme hastalığını dine de yansıtmak istiyorlar. Yani Müslümanlığı Hristiyanlaştırmak derdindeler. Namazı, abdesti, orucu ve haccı olmayan, Kadın erkek yapışık ayın yapan ve camilere de sıralar koyup müzik eşliğinde ilahiler söyleyen yeni bir Müslüman ve Müslümanlık uydurmak isteyen bir sınıf. Bu insanlar laiklik ilkesini perde yaparak Müslümanları dönüştürmek ve İslam'ı değiştirmek istiyorlar. Basın, yayın ve Müslüman halkı yöneten devletin tüm devlet birimlerini ve ne yazık ki ele geçirmişlerdir. Halkı cahil ve aptal yerine koyarak icraatlarını güzel göstererek göz boyuyorlar. Bugün Müslüman ülkelerin insanları kendi devletleri tarafından, kendi yöneticileri tarafından Avrupa'ya servis edilmektedir. İslam'da reform isteyenler bu insanlardır. Dini tartışmaları bunlar yapmaktadırlar. Halkın zihnini bulandırmak için. Altın Sayfalar 8. Rönesans'ın en büyük sanatçısı kabul edilen
Leonardo da Vinci,
Osmanlı Padişahı II. Bayezid'e İstanbul'da yapılması için bir köprü planı yapar ve gönderir. İstanbul'daki Galata Köprüsü. Bu köprü 24 metre genişliğinde, sudan 42 metre yüksek, 360 metre uzunluğunda bir köprüdür. Bu plan ve projeyi inceleyen 2. Bayezid'in inşaat kurmayları, mimarları teknik hesap hataları bulmuşlardır.
Leonardo da Vinci'nin
Planları beğenilmeyince Michelangelo'yla görüşürler. Avrupa'da Rönesans'ı yapan bütün sanatçıların bir ayağının özellikle Osmanlı Devleti'nde olduğunu görüyoruz. Çünkü para ve ilham kaynağı Osmanlı Devleti'dir. Osmanlı Devleti'nin dünyadan habersiz olduğunu söyleyen iftiracılar ve bu iftiraların etkisinde kalanlara yazık. Avrupa'da Rönesans olurken 15 ve 16. yüzyıllarda Osmanlılar en kudretli dönemlerini yaşıyordu. Fatih II. Bayezid, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti'ni yönetiyorlardı. Avrupa Rönesansı'nın abartısı yapılırken bizim Rönesans eserlerimizin çoğu bilerek ya da doğal afetlerle yok oldular. Bizim en büyük kusurumuz kıymet bilmemektir. Rönesans ve reform yaşanırken Avrupa'da manzaralar. 1. 1553'te Cenevre'de yakılarak öldürülen Miguel Serveto Avrupa'da ünlü bir düşünürdü. Miguel Serveto eski dostu Calvin'le dini görüşleri nedeniyle ters düştü. Calvin tarafından Engizisyon'a ihbar edildi. Miguel Serveto Hristiyanlıktaki teslis inancını saçma buluyordu ve tek Allah'a inanıyordu. Calvin'in ihbarı üzerine Serveto Viyana'da hapsedildi. Hapisten kaçtı. Önce Napoli'ye, ardından Cenevre'ye gitti. Calvin ünlü düşünüre takmıştı ve onu takip etti. İhbarlarla yine tutuklattı. 27 Ekim 1553'te kitabı ile birlikte ünlü düşünür Miguel Serveto da yakılarak öldürüldü. İkincisi, 14 Mayıs 1610 yılında Kral 4. Henry Paris'te öldürülür. Bu olay 21 yıl önce öldürülen 3. Henry olayını hatırlatır. Bu olay İtalyan düşünür Jean de Mariana'nın kralların zorbalığa saptıklarını bu yüzden öldürülebileceklerini içeren kitabını yeniden tartışmaya açar. Paris Parlamentosu İlahiyat Fakültesinden bir sapkın olarak Mariana'yı ve kitabını mahkum etmesini ister. Kitap mahkum edilir ve 8-9 Haziran 1610 günü ünlü Notre Dame Kilisesi önünde yakılır. Zorbalığı alkışlamayan kitaplar Avrupa'da yakılmaktadır. Hem de 17. yüzyılda. Calvin, reformla ortaya çıkan Calvinizm mezhebinin kurucusu, bize reformcu diye yutturulanlardan. Evet değerli dostlarım, bir programın daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.